Ataşehir'deyiz. Audi aracımız. Anahtarlar bagajda kalmış. Maymuncukla şifre çözümü yaptık. Şu an araba açıldı. Bakalım bagaja ulaşma yapacağız birazdan da. Görüyorsunuz şifrenin nasıl çözüldüğünü. Daha önce gelen anahtarcı arkadaşların basit uğraşlarına karşılık profesyonel bir çalışma. Evet. Şöyle bir netleştirelim görüntüyü. Audi A4 2011 model Ataşehir'de bagaj açma başarılı. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Eyvallah. Motosikletimize geldik yine. Maymuncukla. Kastırmadan, zorlamadan, ezmeden, çizmeden, büzmeden. Müşteriyi de üzmeden işimizi hallettik. Arkadaş Oto Anahtar işi biliyor. A4 kapı açma başarılı.